Merhaba, Keşif Kutusuna hoş geldiniz. Çocuklarımızın keşif yolculuğuna çıkacağı bu seti seçtiğiniz için sizi tebrik ediyoruz. Bu setle amacımız çocuklarımızı evrene eleştirel bir bakış açısıyla bakmaya, araştırmaya, sorgulamaya, neden sonuç ilişkisi kurmaya, verileri analiz etmeye ve problem çözmeye teşvik etmektir. Google Play ve Apple Store'dan indirebileceğiniz uygulamamız ile deneyleri önce izleyebilir, sonra da çocuklarımızla birlikte gerçekleştirebilirsiniz. Aynı zamanda deneyleri yaparken çektiğiniz fotoğrafları ve videoları uygulamamız üzerinden paylaşarak çocuklarımızın böylesine güzel bir konuda paylaşımda bulunmalarını sağlayabilirsiniz. Keşif kutusu ile çocuklar birer bilim insanı ya da kaşif gibi bilimin farklı konularında deneyler yapabilirler. Çocuklarımız için hazırladığımız bu deney setini evdeki ya da sınıftaki malzemelerle birleştirerek onlarca deney yapabilirsiniz. Sizlerin yol gösterici olduğunuz bu eğlenceli keşif yolculuğu çocuklarımızın zihnine hiç unutmayacakları ve geleceklerini şekillendirecek muhteşem anılar olarak yer edecektir. Önemli bir hatırlatma yapmak isteriz. Setimizin içerisinde yer alan materyallerin içeriklerinde zararlı hiçbir kimyasal madde bulunmamaktadır. Kullanılan tüm malzemeler gerekli testlerden geçirilmiştir. Keşif kutusunda yer alan 16 etkinliği tamamladıktan sonra ikinci set olarak devam niteliğinde hazırlanmış olan 16 farklı etkinliği de uygulayabilirsiniz. Böylece bir yıl için hazırlanmış 32 etkinlik ile çocuklarımız tam bir temel altyapı oluşturabilirler.